Merhaba arkadaşlar. Doğrunun analitiği son videoyla devam edeceğiz. Bu videoda arkadaşlar uzaklık formüllerini yine göreceğiz. Bir noktanın bir doğruya uzaklığıyla başlıyorum. Bir noktanın arkadaşlar bir doğruya uzaklığı demek şekil olarak şurada gördüğünüz D doğrusunu, D uzaklığını bulmak demek. Nokta verilirse, doğru verilirse, doğru denklemi verilirse uzaklığı bulabiliyoruz. Nasıl buluyoruz? Öncelikle arkadaşlar noktayı doğru denkleminde direkt yerine yazıyoruz. Yani buradaki x'i şuradaki x yerine, y 0 y yerine yazıyoruz. Mutlak değer içerisine alıyoruz çünkü uzaklık pozitif olmalı. Bölü x'in katsayısının karesiyle y'nin katsayısının karesini alacağız. Bu karışık görünebilir başta kural formül ama aslında kolay bir formüldür. Kullanımını kolay, rahat göreceğiz bunu. Altta paydada karelerini yazarken arkadaşlar noktayı almadığımıza dikkat edin. X'in ve y'nin katsayılarının karelerini alıyoruz. Önemli bir şey. Dikkatinizi çeksin. Eğer paralel iki doğru arasındaki uzaklık bulmamız gerekiyorsa, uzaklığı bulmamız gerekiyorsa paraleller arasında arkadaşlar doğrular sabit olduğu için bunların arasındaki uzaklığı bulabiliyoruz. Eğer iki doğru paralel olmasaydı, kesişselerdi bunların arasındaki uzaklık sabit olmayacağı için bunlar arasındaki uzaklık sorulmaz. Ama paralel ise bunlar aradaki uzaklık sabit olduğu için sorulabilir. Ve bunlar paralelse arkadaşlar x'in y'nin katsayıları aynı olacak şekilde C1, x'in y'nin katsayıları aynı olacak şekilde C2 verilirse uzaklığı bulurken mutlak değer içerisinde yine C2 eksi C1 bölü kök içinde aynı şekilde A kare artı B kare yapacağız. Burada A ve B biri diğerinin 2 katı, 3 katı, yarısı falan olabilir. Önce onu düzenlersiniz, ondan sonra işlem yaparsınız. Yoksa buradaki C'ler değişik olur. Veya paydaya hangi A'yı B'yi alacağımızı bilemeyiz. Önce onları eşitleyeceğiz. Ondan sonra paydada onların karelerini kök içinde yazarız. Kolay demiştim uygulaması. Hemen görelim. Şu noktanın bu doğruya uzaklığı mesela nasıl bulunuyor? X yerine hemen eksi 2 yazıyorum. Mutlak değer içerisinde. X yerine eksi 2 yazarsak eksi 6 olur. Y yerine 1 yazarsak arkadaşlar eksi 4 olur. Artı 4 var. Kök içerisinde 3'ün karesi artı eksi 4'ün karesi. 4'ler gider. Üst taraf 6 olur. Alt taraf 5 olur. Demek ki cevabımız 6 bölü 5'tir. Yani böyle kısa bir işlemi var. Şurada ben çizmedim ama şöyle bir soru. A noktasında bir uçak varmış. B noktasına 30 derecelik açıyla iniyormuş arkadaşlar bu uçak. A noktasının koordinatı verilmiş. Doğru yolun arkadaşlar doğru gibi düşünürsek, modellenirse doğrunun denklemi verilmiş. Buna göre bizden istenen şu A ile B arasındaki uzaklık. Şimdi A B arasındaki uzaklığı bulabilmek için 30 var zaten. O zaman dikmeyi çizerseniz 30 60 90 üçgeni oluşur. Yani biz şunu bulursak mavi çizgiyi bulabiliriz. D'yi bulmayı öğrenmiştik. Noktanın doğruya uzaklığı. Hemen yine x yerine 2 yazıyorum.
Y yerine eksi 3 yazıyorum. Artı 2 de var. Mutlak değer olduğunu unutmayalım. Bölü 3'ün karesi 4'ün karesi. Yine 3, 4, 5 üçgeni gibi düşünürsek 5 olur. 12, 8, 20 yapar. 20 bölü 5 de arkadaşlar 4'tür. Yani şurayı 4 bulduk. O zaman 30'a 4 gelmişse 90'a da 8 gelir diyebiliriz. Şimdi kural, formül bu şekilde sorulmuştu. Şimdi bu şekilde arkadaşlar yorum katılmış. Bir kare varmış. Bize diyor ki bu karenin karşılıklı iki kenarı, yani şu ikisi mesela bu doğruyla bu doğruymuş. Yani biri 3x eksi 4y eksi 6. Diğeri de şu. Bu karenin alanı soruluyor. Bu karenin alanı bulabilmek için şu uzaklığı bilmemiz yeterli. Bu da iki doğru arasındaki uzaklıktır. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Ve ben bunu bulurken arkadaşlar katsayıların aynı olması gerektiğini söylemiştim. Burada 3x eksi 4y var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tam eşit değiller. O zaman bunu dönüştürmek lazım. Yani şunu ax artı 8y eksi 8 eşittir 0 diye yazarsam burası 8y ise bunun da 8y olması lazım. Yani eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 6x artı 8y eksi 2 ile çarparsak burası da 12 olur. Şimdi katsayılar aynı olduğu x'lerin y'lerin, hatta a'nın da eksi 6 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aradaki uzaklığı yazıyorum. Mutlak değer içerisinde c'lerin farkı arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 bölü x'in ve y'nin katsayılarına dikkat ederseniz 6 ve 8 var. Yani 36 artı 64 yani 10 var. 20 bölü 10'dan 2 yapar. Demek ki şurası 2'ymiş. Karenin alanı sorulduğuna göre karenin alanı da arkadaşlar 4'tür. Şimdi burada da orijin ile D noktası arasındaki uzaklık, yani şurası soruluyor. Orijinin D noktasına uzaklığı. Bunu Öklit'ten yapabiliriz ama biz uzaklık formülü kullanarak çözelim. Doğru uzaklık formülü bulabilmemiz için, kullanabilmemiz için doğrunun denklemi gerekecek. Orijin noktası zaten 0'a 0. Denklemi yazıyorum. X bölü 5 artı y bölü 12 eşittir 0 doğru 1 eşittir doğru denklemidir. Düzenlersek 12x artı 5y eşittir 60 olur. Şimdi arkadaşlar doğruyu bulduk. Orijin bu doğruya uzaklığını, yani 0 0'ın buna uzaklığını bulacağım. Önce 0 0 yerine yazıyordum hatırlarsanız. Bunu bu tarafa da alabiliriz. 60 olur. Bölü x'in y'nin katsayılarının karelerini kök içinde yazacağız. Şöyle. Bu 169 13'e denk gelir. Yani 60 bölü 13 şeklinde demek ki uzaklık bulunabilir. Öklit yapsak aynı şeyi bulacaktık zaten.
Doğrularına eşit uzakta olan noktaların geometrik yeri soruluyor. Geometrik yer hatırlarsanız bir soru çözmüştük. X, Y'ye bağlı bir denklem bulmak demekti. Tabi istenen şartı sağlayan X, Y noktaları için. Öyle bir X, Y noktası var ki bu X, Y noktası buna ve buna eşit uzaktaymış. O zaman uzaklıklarını bulalım. Bu noktanın üstteki doğruya uzaklığını bulurken önce bu noktayı yerine yazacağım. Yani 2x eksi 3y eksi 4 bir şey değişmeyecek. Bölü bunların karelerini alacağız. 2'nin karesi 3'ün karesi toplamda 13 yapar. Diğer doğruya uzaklığı eşitmiş. Diğer doğruya uzaklığını yazalım arkadaşlar. Orada da denklemde x yerine x, y yerine y yazacağım. Şurada gördüğünüz gibi nokta x, y seçmiştik. Bölü 6'nın karesiyle 4'ün karesini alacağız. 36 artı 16 52 yapar. O da 2 kök 13'tür. Onu da şöyle yazalım. Burada kök 13'ler gider. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Tabi içler dışlar çarpımı yaparken mutlak değerli denklem. O yüzden ihtimaller olacak. Şöyle yazalım öncelikle. Birinci ihtimal arkadaşlar direkt eşitleyeceğim. İkinci ihtimal eksiyle çarpıp eşitleyeceğim. Mutlak değer olduğu için. Direkt eşitlersek şu ikisini birbirine 4x eksi 6y eksi 8 6x eksi 4y eksi 5 olabilir. Düzenleyelim. Hepsini diğer tarafa atalım. 2x artı 2y eksi 3 artı 3 eşittir 0. Bu birinci çözüm. Yani çözümlerden biri. Daha doğrusu cevaplardan biri. İkincisi de eksilisine eşitleyip bulacağız arkadaşlar. Eksilisine eşitlersek yani bunu direkt yazıp bunu eksiyle çarpacağım. Yani 4x eksi 6y eksi 8 eşittir. Eksiyle çarpıyorum. Eksi 6x artı 4y artı 5. Bunu düzenlersek hepsini şuraya alalım. 10x eksi 10y. Bunu diğer tarafa alalım. 13. Bu da ikinci cevap. Yani şıklarda ikisi olabilir. Biri hangisidir diye sorabilir. Artık ona göre soruya göre cevabımızı buluruz. Buna açıortay doğrusu deniyor. İki doğruya arkadaşlar eşit uzaktaki noktalar açıortay doğrularıdır. Ve iki doğru arasında iki tane açıortay doğrusu vardır. Yani bizim az önce bulduğumuz iki tane doğru, biri siyah doğru, biri mavi doğru. Bu doğrular kırmızı doğrulara eşit uzaklıkta. Yani şu uzaklıklar eşit, bu uzaklıklar eşit. Niye? Çünkü açıortaylar var değil mi? Açıortaylar olunca çizilen dikmeler birbirine eşit olur. Devam edeyim. Burada arkadaşlar doğruların kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi sorulmuş. Şimdi doğruların kesim noktasından ve orijinden geçen doğru için bir defa doğru denklemi için bir nokta ve eğim gerekiyor. Eğim ve bir nokta belliyse yazabiliyoruz. Başka şekilde iki nokta verilirse, yani A noktası ile B noktası verilirse, iki nokta verilince de zaten eğimi bulabildiğimiz için ne denklem yazabiliriz. Şimdi kesim noktası bir nokta. Ben buradan x, y'yi bulmayı öğrenmiştim bir önceki videoda.
X, y'yi bulursam sonra orijinde 0, 0 olduğuna göre bir nokta da oradan gelir. İkisini kullanarak denklem yazabilirim. Ama dikkat ederseniz sayılar çok kötü. Yani x, y'yi bulmak zor olacak. Bir defa önce orijinden geçen dediği için orijinden geçen doğruları bir hatırlayalım. Orijinden geçen doğrular sabit sayısı olmayan doğrulardı. Yani y eşittir 3x, y eşittir 5x gibi doğrulardı. O zaman bu iki doğruyu kullanarak sabit sayıyı yok edebilirsek direkt cevabı bulmuş olacağız. Başlayalım. Alt tarafı arkadaşlar dikkat ederseniz 2 ile çarpıp toplarsak sabit sayılar gidecek. O ve cevabı bulmuş olacağız. O zaman çarpıyorum. 34, 13 daha 47 olur. 2 ile çarpsak 30, 11 çıkarsak 19. 19y. Sabit sayılar zaten gitti. İşte bu bulduğumuz arkadaşlar cevap. Yani cevabımız orijinden geçen doğru budur. Şimdi BC'ye ait yükseklik nedir diye soruyor. Yani bize şunu soruyor. Dikkat ederseniz bir uzaklık soruluyor. Noktanın noktaya, bu noktayı bulabilseydik, yani ikizkenar falan dese eşitlik oluşurdu. Bunu bulurduk. İki nokta arası uzaklıktan bulabilirdim. Ama ikizkenar dememiş. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Biz önce bu doğrunun denklemini yazacağız. Sonra noktanın doğruya uzaklığından bulacağız. Hemen denklemi yazalım. Eğimi buluyorum önce. 4 eksi 1 3. 7 eksi 3 4. Eğimi buldum. Eğim buysa arkadaşlar bir noktayı kullanalım. Mesela şunu kullanalım. Y eksi 1 bölü x eksi 3'ün de buna eşit olması lazım. Yani 3x eksi 9 eşittir 4y eksi 4'ten 3x eksi 4y eksi 5 eşittir 0 diye doğruyu bulduk. Yükseklik A noktasının uzaklığı demiştik. A noktası zaten şurada gördüğünüz gibi eksi 3'e 9 verilmiş. X yerine eksi 3 yazıyorum. Y yerine de 9 yazıyorum. D eşittir. Mutlak değer içerisinde eksi 3 yazarsam eksi 9. 9 yazarsam eksi 36. X'in ve Y'nin katsayılarının karelerini alıyorduk. Bu da yine 3, 4, 5 yapacak. 45, 50, 50 bölü 5 arkadaşlar 10'dur. Demek ki üçgenin yüksekliği 10'muş. Yani uzaklık formülü bu şekilde geometrik sorulara dönüştürülebilir. Yeni başlığımız iki doğru arasındaki açı nasıl bulunur onu göreceğiz arkadaşlar. İki doğru arasındaki açı dik koordinat sisteminde arkadaşlar siyah doğrular arasında kalan alfa açısını nasıl bulacağımızla ilgili bir başlık. Önce şunu söyleyelim. İki doğru arasında arkadaşlar alfa ve 180 eksi alfa olmak üzere iki tane açı vardır. Dik olursa eşit olur ama onun dışında ikisi birbirinden farklı açılar oluşur. Yani iki doğru arasında dik değilse bir dar açı bir geniş açı olmak üzere iki tane açı oluşmak zorunda. Yani cevabımız iki tane olabilir. Önce onu bilelim. Mesela 70 bulursunuz. Cevap 110 da olabilir. Çünkü şurası 70 ise belki burayı soruyordur. Sonuçta bu da iki doğru arasındaki açıdır. Nasıl buluyoruz? Şöyle açıklayayım. Burası beta alfa teta ise arkadaşlar alfa artı beta teta'ya eşit. İki iç bir dış açı özelliğinden.
Alfayı yalnız bırakırsak istenen alfa olduğu için teta eksi beta'dır. Şimdi açı bulacağız. Bu konuda arkadaşlar doğrunun analitik geometri konusunda açıyla eğim arasında ilişki var. Çünkü tanjant değeri eğimi verir. Tanjanttan açıyı bulabiliriz. O yüzden her iki tarafın tanjantını alacağız. Her iki tarafın tanjantını alırsak tanjant şöyle görün arkadaşlar. Tanjant alfa eşittir teta eksi beta'ydı. Her iki tarafın tanjantını aldım. Şuraya yazdım. Bu da tanjant a eksi b açılımından arkadaşlar böyle bir ifadeye denk gelir. Şimdi tanjant teta dediğiniz bu eğim açısıdır ve bu doğrunun eğimidir. Tanjant beta da şunun eğimidir arkadaşlar. Tanjant beta da bunun eğimini verir. O zaman tanjant gördüğüm yerlere eğim yazıyorum. Yani tanjant alfa eşittir M2 eksi M1 bölü 1 artı M1 çarpı M2'dir. Bu formülle arkadaşlar iki doğru arasındaki açıyı bulmaya çalışacağız. Örnekler vereyim. Örnekleri geçmeden şunu da belirtmekte belki fayda vardır. Şimdi iki doğru dikse arkadaşlar aralarındaki açı 90 olur. Aralarındaki açı 90 ise tanjant 90 arkadaşlar tanımsızdır. Bunun tanımsız olabilmesi için arkadaşlar üst taraf sıfırdan farklıysa paydada M1 çarpı M2'nin arkadaşlar eksi 1 olması gerekir değil mi? Paydanın sıfır olabilmesi için. O zaman bizim iki doğru dik eğimler çarpımı eksi 1'dir dememizin nedeni aslında buradan bulunabilecek bir şey. Paydayı sıfır yaptığı için iki doğru dik eğimler çarpımı eksi 1'dir. Bunu da bilmiş olalım. Şu iki doğru verilmiş. Bunların arasındaki dar açının tanjantı kaçtır diye sorulmuş. Dikkat edin, eğimler lazım. O yüzden sabit sayılar önemli değil. Birincinin eğimi arkadaşlar y'yi yalnız bırakırsak m1 eşittir 3 olur. İkincide arkadaşlar y'yi yalnız bırakırsak x'i diğer tarafa atıp 2'ye böldüğünüz zaman m2 eşittir eksi 2 olur. Şimdi buna göre formülü kullanacağım. Formülü yazayım. Size alışana kadar tekrar tekrar yazın. M2 eksi M1 bölü 1 artı M1 çarpı M2. Değerleri yerine yazalım. M2 eksi M1 dersek arkadaşlar şurası üst taraf için söylüyorum. Eksi 2 eksi 3 bölü 1 artı x'inin çarpımı eksi 2 ile 3'ü çarpacağız. Üst taraf eksi 5 yapar. Alt tarafta arkadaşlar dikkat ederseniz eksi 5'tir. Yani 1 olur. Tanjant değeri 1'dir. Açıyı da sorabilirdik. Açı da arkadaşlar bu durumda ne olur? 45 olur. Çünkü tanjant 1 45, tanjant 45 1'e eşittir. Demek ki açı da sorulabilir. Devam edelim. Şimdi her zaman bu formülle bulmuyoruz. Bu örnekte onu açıklamaya çalışacağım. Zaten dikkat ederseniz sorunun değişik bir soru olduğunu anlayacaksınız. Eğim kök üçlü falan verilmiş. İki doğru arasındaki açı kaç derecedir diye soruluyor. Birincinin arkadaşlar eğimini yazıyorum 1. İkincinin eğimini yazıyorum kök 3.
Şimdi bu kök 3 ile 1 bize tanıdık geliyor. Çünkü bu açılar tanjant değerleri bildiğimiz açılar. Yani şöyle bu x ekseni gibi düşünelim. Eğimi kök 3 olan arkadaşlar 60 derecelik bir açı. Eğimi 1 olan da 45 derecelik açı yapacak. Yani bir doğru şöyle 45 derecelik açı yaparken diğer doğru arkadaşlar şu şekilde mesela 60 derecelik bir açı yapar. Bu durumda bizim formülü kullanmamıza gerek kalmaz. Çünkü iki iç açının toplam bir dış açı dersek şurası 15'tir. O zaman aralarındaki dar açı arkadaşlar 15 olur. Geniş açı da 165'tir. Şimdi bunu formülle yapmaya çalışırsanız tanjant 15'i bilmeniz gerekecek. Onu da bilmiyoruz. Bilmemize gerek de yok. O yüzden bu şekilde yapmak daha mantıklı. Şimdi parametrik denklem nedir onu öğrenelim. Parametre nedir? Onunla başlayayım. Parametre demek arkadaşlar değişken demek. Yani normalde x, y ile ifade edilen doğruları gördük biz. Bunları k gibi, t gibi başka değişkenlerle ifade ederlerse buna parametrik denklem deniyor. Nasıl çözüyoruz? İşte parametreyi yok ederek çözüyoruz. Yani k varsa k'yı, t varsa t'yi, başka bir değişken varsa onu yok etmeye çalışıyoruz. Yani bu soruda mesela ben aşağıya eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsam x eksi 2y eşittir. Eksi 2 ile çarparsam bu eksi 10 olur. Eksi 11'e denk gelir. İşte o doğruyu mesela normal doğruya dönüştürmüş olduk. İşte burada artık normal istediğimiz gibi kullanabiliriz. Eğim nedir, denklem nedir diye sormuş. Denklemini bulduk, standart denklemi. Eğimi nedir? Eğimi de hemen şuradan yazalım. X'i yalnız bırakırsak arkadaşlar eğim 1 bölü 2'ye denk gelir. Değil mi? Bunu attık. Her tarafı 2'ye böldük. 1 bölü 2. O zaman denklem ve eğim bu şekilde yazılabilir. Burada küçük bir tüyo daha vereyim. Parametrik denklem sorularında eğimi bulurken K'lara dikkat edeceğiz. Y'nin olduğu tarafta K'nın katsayısı 1. X'in olduğu tarafta K'nın katsayısı 2 ise arkadaşlar <laughs> eğimi belirleyen bunlar olduğu için direkt 1 bölü 2 diye yazabilirsiniz. Devam edelim. Yine bir parametrik denklem sorusu. Burada da dikkat ederseniz sinli koslu bir parametreyle yazılmış soru. Bunu ne yapacağız? İşte kosinüs sinüsleri yok etmeye çalışacağız. Ve bildiğimiz sin kare artı kos kare 1 bağıntısıyla arkadaşlar yok etmeye çalışacağım. Yani burayı eksi 2 ile çarpacağım. X eksi 2'ye taraf tarafa topluyorum bu arada. Eksi 2 ile çarptım eksi 6. 10 daha 4 yapar. Artı 2 parantezinde sin kare artı kos kare. Şöyle yazdık. Şurası arkadaşlar 1. O zaman x eksi 2'ye 1 çarpı 2 2 olacaktır. 2 4 de 6 yapar. O zaman denklemimiz x eksi 2 eşittir 6'dır. Yani hangi parametreyle verildiği çok önemli değil. X, y dışındakileri yok etmeye çalışırsanız soruyu çözmüş olursunuz.
Şöyle bir soru. K elemanı da reel sayı olmak üzere şöyle bir denklem verilmiş. Bize doğruların geçtiği sabit noktası soruluyor. Yani kesim noktası soruluyor. K bir parametre burada arkadaşlar. K yerine biz istediğimiz değeri yazabiliriz. K yerine iki değer yazıp ortak çözümle aslında sabit nokta bulunabilir. Amaç x, y'yi bulmak yani özetle. Ben k yerine iki değer yazacağım ama kolay olsun diye x'i y'yi yok eden değerler yazacağım. Yani bir x gitsin y'yi bulalım, bir de y gitsin x'i bulalım diyeceğim. K eşittir 1 için arkadaşlar şurası gider. Burada ne olur? 3y olur. K yerine 1 yazmıştık. O zaman burası da eksi 6'dır. Eşittir 0'dan y eşittir 2'dir. Şimdi x'i bulabilmek için k yerine eksi 2 yazıyorum. Şurası gitti. K yerine eksi 2 yazarsak eksi 3x. K yerine eksi 2 yazmıştık. Eksi 4 8 daha eksi 12 yapar. Yani buradan da x'i eksi 4 buluruz. Yani kesim noktası sabit nokta arkadaşlar eksi 4'e 2'dir. Bu soruyu da tanımış olalım. Yine bir parametrik denklem sorusu değişik şekilde sorulmuş ama aynı tarz soru. Bir nokta verilmiş. Noktalardan geçen doğrunun denklemi soruluyor. Biz bunun x bunun y olduğunu biliyoruz. O zaman x eşittir k artı 1, y eşittir 2k artı 3 dersek üst tarafı eksi 2 ile çarpıp toplayınca k'lar gider zaten. Y eksi 2x eşittir eksi 2, 3 daha 1 yapar. O zaman denklem bu şekilde yazılabilir. Parametrik denklemin mantığı budur arkadaşlar. Şimdi eşitsizlik grafikleri nasıl çizilir onu anlatayım. Basit bir şekilde öğrenelim bunu da. Eşitsizlik grafikleri çizilirken arkadaşlar 3 aşama izliyoruz. Şurası 6. Birincisi küçük eşit büyük eşit veya küçük büyük şeklinde veriliyor denklemler. Biz bunları eşitmiş gibi düşünüp grafiğini çiziyoruz. Birinci aşama bu, grafiğini normal eşitmiş gibi düşünüp çizmek. X'e 0 yazıyorum. Y'si 2 oluyor. Y'ye 0 yazıyorum. X'i 3 oluyor. O zaman şu şekilde demek ki doğru eşit olsaydı bu şekilde çizilebilirdi. Şimdi ikinci aşama eşit olsa bu doğru olurdu. Küçük veya büyük olunca doğrunun ya üst tarafı ya aşağısı bizim için doğru cevap oluyor. Doğrunun yukarısı mı aşağısı mı? Şimdi ona nasıl karar veriyoruz? Bunun için arkadaşlar bence şöyle düşünün. Y'nin katsayısının pozitif olduğunu gördüğünüz an küçük demişse aşağıyı tararsınız. Bu soruda aşağıyı tarayacağım gibi. Y'nin katsayısı pozitif değilse o zaman eksiyle çarpar pozitif yaparsınız. Eksiyle çarpınca küçük büyük olur. Büyük küçük olur. <coughs> Değişir yani. O zaman ona göre yine büyükse yukarısı, küçükse aşağısını tarayabilirsiniz. Bir de şöyle bir çözüm var. Doğrunun herhangi bir tarafındaki seçeceğimiz sabit bir noktayı yerine yazıyoruz. Eğer o nokta sağlarsa o zaman noktanın olduğu yeri tarıyoruz. Sağlamazsa olmadığı yeri tarıyoruz.
Burada arkadaşlar en kolay nokta 0, 0 olduğu için genelde orijin tercih edilir. 0, 0 noktasını doğruda yerine yazalım. X yerine 0, Y yerine 0 yazarsam 0 küçük eşittir 6 gibi bir şey bulurum. Bu doğru bir ifadedir. Bu doğru ise 0, 0'ın olduğu tarafı tararım. Yani şurayı tararım. İkisi de kolay. Hangisine alışırsanız onu yaparsınız. İlk söylediğimi tekrar edeyim. Y'nin katsayısı pozitifse arkadaşlar küçük demişse direkt aşağıyı tararım. Büyük demişse yukarısını tararım. Y pozitifse, negatifse arkadaşlar eksiyle çarparım. Küçükse büyük olur, yukarıyı tararım. Büyükse küçük olur, aşağıyı tararım. Yani aynı mantıktır. Şu soruya gelelim. Bu soruda küçük bir fark var. Büyük demişiz. Büyük eşit falan değil. Büyük olunca ne oluyor ona bakalım. Bir defa büyük, hemen oradan başlayayım ya da eşitlik yoksa arkadaşlar doğruyu çizerken kesik kesik çiziyoruz sadece. Geri kalan her şey aynı. X'e 0, Y'ye 0 yazdığımı düşünürsek X'i de Y'yi de 4'te kesen bir doğrudur bu. Küçük büyük dediği için kesik kesik şöyle çiziyorum. Fark bu. Ne tarafını tarayacağım? Y pozitif ve büyük diyor. O zaman yukarısını tarıyorum. Veya 0, 0 yerine yazdım. 0 artı 0 büyüktür 4. Yani 0 büyük 4 oluyor. Bu yanlış bir ifade. O zaman 0, 0'ın olduğu yer taralı olmayacak. O da doğrunun aşağısında. O zaman burasını taramayacaksam diğer tarafı tarayabilirim. Burada bir sistem var. 3 doğru var. Buna göre bunların arasında kalan üçgen alan nedir diye sorulmuş. Tek tek çizeceğiz. Hepsini sağlayan bölgeleri bulmaya çalışacağız. Şöyle başlayayım. Birinci denklem x'i y'yi 1'de kesen doğrular. Şurası 1. X'e 0 yazdım. Y 1 oldu. Y'ye 0 yazdım. X 1 oldu. Tabi eşitlik var. O yüzden şöyle kesik kesik olmayacak şekilde çizdim. Y pozitif büyük diyor. O zaman bunun yukarısını önce bir tarıyorum şuraları. İkinci doğruda x 0 yazınca 5, y 5, y 0 olunca x 5 oluyor. O zaman x'i de y'yi de 5'te kesen aslında buna paralel olan başka bir doğru. O da şöyle bir doğrudur. Y pozitif küçük diyor. O zaman aşağısını tarıyorum. Aşağısını tararsam bu iki doğru arasında kalan bölgeyi iki defa taramış oldum. Yani şu ana kadar doğru cevap burası. Üçüncü denklemde x çarpı y'nin pozitif olduğu söyleniyor. X çarpı y pozitifse ya x'i negatif olmalı ya x'i pozitif olmalı. Şimdi taradığım yerde burada arkadaşlar x negatif y pozitif olduğu için burada negatif bölgedir. Yani burayı almıyoruz. Burada x pozitif y negatiftir. Yani şurası da negatif bölge olur. Şurayı da almıyorum. O zaman bizden istenen sadece arkadaşlar şurası kaldı.
Onu da üçgen yardımıyla çok kolay bulabiliriz. Bunlar 1, 1, şu 5'ti arkadaşlar. 4 diye yazalım. Şuraya kadar 5'ti çünkü. Şurası da 4. Büyük üçgenden şunu çıkaracağım ben. Kolay olur. 5 çarpı 5 bölü 2'den 1 çarpı 1 bölü 2'yi çıkarıyorum. Bu da 12,5 eksi 0,5 yani 12. Devam edeyim. Orijinden geçen bir doğru olabilir. Orijinden geçen bir doğru olursa nasıl olacak? Ne değişir? Pek bir şey değişmez aslında. Sadece tarama yaptığınız yeri bulurken 0 0 yazmak işe yaramaz. Başka bir nokta seçersiniz veya benim kullandığım yöntemi kullanırsınız. Burada eğim pozitif. Bir defa bu orijinden geçiyor. Eğim pozitif. O zaman şöyle olması gerekiyor. Hatırlarsanız pozitif olunca böyle, negatif olunca böyle çiziyorduk. Tabi orijinden geçince orijinden geçecek şekilde düşünüyorum. Y büyük diyor. Y pozitif ve büyük dediğine göre bunun yukarısını önce bir tarıyoruz. Şimdi bu birinci denklem tek olsa cevap bu olurdu. Yine burada x çarpı y küçük 0 demiş. Küçük eşit 0 demiş. Yani bunların çarpımı negatif olmalı. Burada ikisi de x de y de pozitif olduğu için şurada her ikisi pozitif olur. Şu üçüncü bölgede ikisi de negatif olduğu için çarpımları pozitif olur. Ama şurada arkadaşlar, yani ikinci bölge içerisinde kalan kısımda x çarpı y küçük sıfırdır. O zaman cevabımız şu bölge olur. Yani sadece orası taralı olmalı. Son sorumuz, bu da sınavda sorulmuştu. Az önce çözdüğümüz soruya benziyor biraz. Doğrular çizilmiş zaten. Şurada dikkat edin, y pozitif ve küçük diyor. Şu doğru. Bunun aşağısını önce bir tarayacağız. Yani şuraları tarıyorum. Yani bu durumda 3 tane şıktan kurtulmuş olduk. Cevabımız ya E ya D. İkinci doğruya bakalım. Y büyük eşittir 3x. Y büyük eşit dediğine göre bunun yukarısını tarayacağız. Yani şu tarafı tarayacaktık. O zaman D'nin olmaması lazım. O zaman D'yi siliyorum. Yani cevabımız E oluyor. Doğrunun analitiği bu arkadaşlar. Çok fazla küçük başlık var biliyorum. Bunları çöze çöze çok fazla pratik yaparak aklınızda tutabilirsiniz. Analitik geometri zor bir konu değildir. Sadece küçük başlıkları olan uzun bir konudur. İyi soru çözerseniz zorlanacağını düşünmüyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.